Merhaba arkadaşlar. Bugün hızımı alamadım. Şöyle kaydırma, döndürme, ölçeklemeden sonra dedim bir de kesmeyi anlatayım. Nasıl keseriz, neleri keseriz, neyi keseriz. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar kesme işlemi. Şimdi benim şu kutucuğum var. Sonrasında sayısal bir haritam var, altlığım var. Ne olsun? Kadastro haritam. Sayısal bir kadastro haritam var. Ve ben sadece bu kadastro haritasının şu kutucuk ismi içinde kalan kısmı kalsın. Kutucuğun dışına taşanlar gitsin istiyorum. Onu kesmek istiyorum. Nasıl keserim? Şimdi öncelikle ben şu yazıları bir sileyim. Şunu sileyim. Şunları bir sileyim. Benim bir tane çizbenim var. Kutucuğum var. Kutucuğumun içinde projem var. Altında kadastro haritam var. Ve bu kadastro haritası sayısal. Nasıl mı? Şöyle bir tane kadastromuz olsun. Şu ikiyi kapatalım. Hemen bir tane kadastro haritası oluşturuyorum ben. Ziraat, orman, orman, sit alanı olsun. Orta olsun. Şöyle bir tane arkadaşlar, hatta ben şunları da size tekrardan şunu da uzak bir yere kaydırayım. Bir tane kutucuk oluşturalım şöyle.
Arkadaşlar şöyle benim bir tane haritam var. Ben de bir tane proje yapacağım. Ne olsun? OT'de özel ağaçlandırma projesi yapacağım. Ve şöyle küçük bir alan zaten A4 boyutundaki çizmenime sığacak şekilde. O yüzden şurada oluşturacağım proje için şu çizmenimi şuraya koydum. Koyduktan sonra yazılarımı çizmenin içinde kalacak şekilde kaydırdım. Bir tane tabak oluşturayım. O da özel ağaçlandırma projesinin olacağı tabaka. Onu da hemen bir tane alan çizerek şöyle göstereyim sizlere. Çift tıkladım. Şuradan taramaları açalım. Açık zaten. Tamam. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar, şurası da benim özel ağaçlandırma alanım. Ben ne yapacağım? Şu çizmenin dışında kalan yerleri silmek istiyorum. Öncelikle bu haritamın şu dış kutucuğunu sildim mi? Sonrasında şu dışarıda kalan kısımları nasıl sileceğim ben? Kes diyorum. Kesen objeleri göster diyor. Benim silmek istediğim çizgileri kesen ne var? Çizmenim var. Çizmeni seçtim. Sağ tık yapıyorum. Silinecek taraflara arkadaşlar tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi nasıl siliyor. Bunu silmiyor çünkü şuraya yaklaştığımız zaman şöyle şurayı sileceğiz. Gördüğünüz gibi dışarıda kalan yerleri arkadaşlar sildim. Şöyle şunları da çarpıdan tık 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 silelim. Şöyle tekrardan kes diyorum. Kesen objemi gösteriyorum. Sağ tık ve üzerine tıkla sildim. Şöyle projem oldu.
Hemen isim verelim. Kadastro haritası olsun. Mesela özel ağaçlandırma yapalım ya da dur. Özel ağaçlandırma. Şuraya kırmızı büyütelim. Onu da şuraya koydum. Benim zaten şu siyah tabakasına gelelim. Tabakamızı değiştirelim. Siyah olsun. Zaten bana şuradaki bilgileri göreyim yeter arkadaşlar. Ne yapacağım? Bir tane kutucuk oluşturacağım. Şuradan bana diyorum alttaki şeyden kadastrodan şu kadarı gözükse yeter diyorum. Şu kutucuğun içindekiler gözüksün, gerisini sil gitsin diyorum. Ne yapacağım? Arkadaşlar şu kısım ormandı. Hemen orasının orman olduğunu göstermek için bunu buraya kaydırdım mı? OT'mi kaydırdım mı? Tamam, sistemi zaten kaydırmışız. Şu kısım olabildiğince kutucuğumun dışında kaldığı için siliyorum. Sildim. Şimdi tekrardan kes diyorum. İçerideki siyah kutucuğu seçtim bu sefer. Sağ tık yaptım. Bu sefer silinecek yerlere tıkladığım zaman arkadaşlar şöyle kesen her yeri arkadaşlar silebiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle minik bir projemiz olmuş oldu. Arkadaşlar kesme işlemini bu şekilde kullanabiliriz. Kesmek istediğiniz noktadan bir tane çizik atarak yine şöyle ben projeyi şöyle yukarıda kalan kısım olmasını istiyorum mesela. Çizgiyi çektim. Kes diyorum. Bunu seçiyorum. Doğrumu seçtim. Tamam dedim. Sağ tıkladım. Şöyle gördüğünüz gibi kestim. Üst üste iki alan vardı. Şöyle tekrardan doğruyu seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sildim. Alanı da bu şekilde silebiliyoruz. Kesme işlemi de arkadaşlar hemen hemen bu şekilde. Daha farklı bir kullanım var mı diye aynı zamanda düşünüyorum. Yazıyı da kesebiliyor muyduk? Da yazıda kesme olmuyor arkadaşlar. Yani alanı kesebiliyoruz. Doğruyu kesebiliyoruz. Çoklu doğruyu kesebiliyoruz. Arkadaşlar şu yay var bir de.
Yaya giremeyeceğiz arkadaşlar. Eğer bir tane yayımız olsaydı onu kesemezdik. Yayı kesmeden önce şuradaki ayrıştır butonundan ayrıştırdıktan sonra yine aynı yayda da kesme işlemi yapabiliyoruz. Yoksa yayı patlatmadan, şu bomba işaretiyle patlatmadan yayda kesme ya da herhangi bir bölme işlemi yapamıyoruz arkadaşlar. Kesme videomuz da bu şekilde olsun. Teşekkür ediyorum.